Ne olacak bu gelir dağılımındaki eşitsizlik baba?
Ne bileyim oğlum. Baksana. Bazıları banka batırıp parayı kamyonla götürüyorlar.
Rezalet be baba. Bak ne yazıyor. Ülkemizdeki nüfusun %20'si ulusal gelirin %80'inden fazlasını paylaşıyor.
Öyle ne yazık ki. Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye yırtınıyoruz ama bunlarla kimsenin uğraştığı yok. Evet.
Özür dilerim efendim. Bunun acele imzalanması lazımmış. Şevket Bey de torununu gezdiriyormuş, gelmeyecek galiba.
Ver bakayım. Neymiş o?
Bankaya gidecek efendim. Maşallah efendim. Sizin torun da neydi adı?
Barış.
Hah, Barış. Büyük baba demeye başlamış duyduğumuza göre.
Başladı ya. Yakında 500 milyar yarışmasına katılacak.
Ah efendim, sizin bu şakacılığınız yok mu? <laughs> Eh gözünüz aydın efendim. Enişteniz müthiş bir transfer yapıyormuş.
Yapıyor Ergun amca. Cenap amcayı şöhret etti, şimdi çabalarının meyvasını topluyor.
Hayırlı olsun efendim. Trilyon alacaklarmış öyle mi?
Yok artık devenin nalı. Sen de fazla uçtun be Ergun.
Nişanlımız arıyor. Selam Zeynep, ne haber? Şimdi aklımdan sen geçiyordun. Vallahi sen aramasan ben arayacaktım.
Ah efendim, gençliğin hali başka. O yaşlarda biz de öyleydik. Başımızda kavak yerleri. <laughs>
Acele demiştin yanılmıyorsam Ergun.
Hah, sağ olun efendim. Ben hemen Bülent'i koşturayım. <laughs>
Hı, tamam.
Bizden de selam söyleyin. Özledik Zeynep Hanım vallahi. Hiç gelmiyor.
Ergun amca da selam söylüyor Zeynep. Ne yapıyorsun bu öğlen? Bir yere çıkalım mı?
Buraya gelsin efendim. Bir şeyler yaparız hep birlikte. <laughs>
Bülent sizi bekliyor Ergun Bey.
Hı hı.
İmzalattıysanız verin şunu da gideyim Ergun Bey bankalar kapanmadan.
Evet.
Neredeyse öyle oluyor.
Hah. Al karaya. Fırla. Ciddiyim efendim. Çağırın gelsin. Pizza aldırırız.
Ismarlıyor musunuz Ergun Bey?
Ismarlarım kızım. Ne var? Esirgeyecek miyiz yani?
Hadi iyisin Zeynep. Ergun amca davet ediyor. Pizza ısmarlayacakmış hepimize.
Benimkini de ayırın Ergun Bey.
Tamam Kanarya. Sen fırla hadi. Sallanma. Bekliyoruz efendim. <laughs>
Hı hı. Tamam. Hı hı.
Abbas al şunu, koş 3 tane büyük pizza al. Hepimiz yeriz. Küçük beyin nişanlısı da geliyor.
Neli olsun müdürüm affedersin?
Bilmem, bak işte karışık olsun. Bülent'in payını sakla, gelince ısıtırsın değil mi?
Bağış üstüne. Canın bir şeye mi sıkıldı müdürüm? Hayrola, durgunsun. Bir durum mu var affedersin?
Her zamanki şeyler be Abbas. Hayat gailesi. Kızın birini evlendirdik, bir de büyük oğlanı evlendirirsek hayırlısıyla.
Olur müdürüm, hepsi olur hayırlısıyla.
Kara kış bastırmadan da evin badanasını bir yaptırsak diyorum ama olmadı bir türlü.
Boyacı tutsan dünyanın parası be Abbas. Ben de böyle tek tabanca. Ne yapacağım şaşırdım kaldım.
Ben yardım ederim müdürüm, affedersin.
Sahi eder misin?
Ederim müdürüm. Ne var bunda affedersin. Kolay iş bunlar.
Yaşa be Abbas. Seviyorum bu huylarını. Dangalaksın filan ama insan halinden anlıyorsun.
O ne kelime müdürüm, affedersin. Bir hayır yapacağız, pişman etme adamı.
Şaka yaptım şaka. Hadi fırla git al şu pizzaları.
Sensin dangalak, affedersin.
Çok kızıyorum bu Amerikalılara.
Ben de baba.
Utanmazlar. Bir soykırım iftirası attılar.
İftira baba. Asıl onlar Tom Mix, Texas hepsi Kızılderilileri öldürmüşler mö gibi.
Bundan sonra Amerikan malı kullanmak yok.
Yok baba. Kola yok, hamburger yok.
Zaten lahmacun söyledik tertip.
Aferin kızım. Bundan sonra hep böyle. Yerli malı, yurdun malı, her Türk onu kullanmalı.
Nerede kaldı tertibimde? 2 saattir gelemedi.
Ne 2 saati Halis? Daha 15 dakika oldu çocuk gideli.
Acelen ne oğlum, gelir şimdi.
Gelmez o baba, gelmez. Unutmuştur çoktan lahmacunları falan.
Niye unutsun tertip?
Sokakta kadınlara bakıyordur öyle mö gibi.
Al. Müzevilik yok Dumkov. Yakışmaz Türk çocuğuna. Sahi nerede kaldı kızım bu hayırsız?
Belki kebapçıda sıra vardır usta, gelir şimdi.
Burada bakır, demir, eskiler alırım eskici.
Merhaba Hüseyin abi.
Oo tertibim merhaba. O ne öyle elindeki öğlen yemeği mi?
Lahmacun aldım Hüseyin abi. Hepimiz yiyeceğiz.
Mis gibi de koktu mübarek ha. Ben de seninle geleyim bakayım ustam nasılmış ha?
Gel Hüseyin abi, sen de yersin.
Sağ ol tertip. Ben tokum. Ustamla bir şey konuşacağım da onun için. Ha? Hurda, bakır, demir, eskiden alırım.
Heh, nerede kaldın hayırsız? Midemiz sırtımıza yapıştı.
Sıra bekledim amca. Ancak.
Merhaba ustam, yemek saati ha?
Merhaba Hüseyin Efendi. Buyur, kaynanan seviyormuş.
Kaynanamız olsa severdi zahar ustam.
Ver şunları tertip soğumadan.
Nerede kaldın Adi? Açlıktan öldük burada.
O zaman kendin gitseydin hadi.
Al. Kesin tepişmeyi. Hayırsızlar. Yıkadınız mı ellerinizi?
Ben yıkadım baba.
Ben de yıkadım amca.
Uydurma yalancı Adi. Şimdi dışarıdan geldim.
Gitmeden yıkamıştım. Karışma sen bana.
Al. Kesin şu dırdırı.
Bağırtmayın ustamı aslanım. Kızdırmayın adamı.
Buyur Hüseyin.
Yok, biz yaptık o işi ustam, sağ ol. Şöyle ucundan azıcık alayım. Yok yok, bu çok. Şöyle ucundan ucundan.
Ayran da al Hüseyin abi.
Eyvallah bacım.
Ustam sana bir haberim var. Benim eniştem dükkanı satıyor kelepir. Tam sana göre.
Ya Hüseyin ben ne anlarım market işinden Allah aşkına?
Anlaman şart değil be ustam. Anlayanlar var. Eniştem dükkanı olduğu gibi satıyor. Personeliyle birlikte.
Personeliyle birlikte mi?
Ha? Yusuf, Asım, Nedim hepsi içinde.
Sultan teyzeyi de satıyor mu marketle birlikte Hüseyin amca?
Al! Sapık! Konuşma öyle. O nasıl söz? Patlatırım ben seni.
Hoş geldin Zeynep'ciğim. Hoş bulduk. Pizzayı duyunca dayanamadım geldim.
Ayağınıza sağlık. Zaten siz için getiriyorum efendim.
Aşk olsun Zeynep. Ben de benim için geldiğini sanmıştım.
Dur oğlum. Artık pizzayı da mı kıskanmaya başladın? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben de öpeceğim efendim. <laughs> 40 yılda bir görüyoruz gelin hanımı. Özledik vallahi. Ha, sizi de öpeceğim efendim.
Hayrola Ergun? Bayram değil, seyran değil.
2 gün sonra Cumhuriyet Bayramı ya baba.
Ha ondan.
Yok efendim. Vallahi ondan değil. İçimden geldi. Sizi ne kadar sevdiğimi bilirsiniz. <laughs>
Bilmez olur muyum? Hadi dikilmeyin burada. İçeride daha rahat ederiz. Hadi Demet. Pizzalar nerede kaldı Ergun hadi.
Hazır efendim. Geliyor şimdi. Siz buyurun buyurun. <laughs>
Oho, güzellerim gelmiş benim. Akıllı kızlarım. Oh, hadi kızım. İn hemen aşağıya. Önce bir şeyler yiyin. Sonra hemen dersinize. Tamam mı?
Aptal Yeşim, aptal Banu.
Baba baksana şuna ne diyor?
Şşt! Kapa çeneni çarparım ha.
Sensin aptal.
Babacığım, alo Cafer pilav attı buyurun.
Ha, babam pilavcıların kralı kralı. Ha, hadi kızım.
Cafer.
Buyurun.
Haber verdin mi geleceğimizi Nazan Hanım'a?
Verdim efendim. Buyurun sizi bekliyorlar. Ha, Bilge Hanım da annesinin yanında.
Hah iyi. Hadi evladım biz çıkıyoruz. Büyük hanıma göz kulak olun değil mi?
Tabii efendim. Ne demek? O da bizim bir anamız.
Kızlar okuldan gelmiş işte efendim. Onlar duramazlar mı biraz annemin yanında?
Hah iyi düşündünüz efendim. Öylesi daha iyi.
Dururlar efendim tabii. Hadi teyzenizin yanında oturun biraz.
Dersimiz ne olacak baba?
Orada yaparsınız kızım. Hadi arkadaşı gidin teyzeye biraz. Hadi sevaptır hadi.